We pray for better days.
Derin Bak'tan merhabalar. Show TV'nin sevilen dizisi Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi izlenmeye devam ediyor. Bu zamana kadar iki aşığın göğünden bir an olsun ayrılmayan kara bulutlar bir bir dağılmaya, nihayet gün yüzü onlara da gülmeye başlamıştır. Numara Gizem Güneş. Gizem Güneş 30 Kasım 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 2 numara Burak Can. Reklam, sinema ve dizi film oyuncusu. 21 Aralık 1996 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 4 numara Toygan Avanoğlu. Toygan Avanoğlu 24 Eylül 1979 tarihinde İzmir'de müzisyen bir baba ve öğretmen bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. 5 numara Berfin Nilsu Aktaş. Berfin Nilsu Aktaş 1998 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. 6 numara Özgün Karaman. Jeoloji mühendisi, dizi oyuncusu, 15 Ocak 1988 Kocaeli doğumlu. 7 numara Merve Şen. Merve Şen, dizi oyuncusu, tiyatro oyuncusu ve oyun yazarı. Şan dersleri alan Şen, 2008 yılından sonra çeşitli tiyatrolarda oyuncu ve oyun yazarı olarak bulundu. 8 numara Ecem Çalhan. 1996 İstanbul doğumlu olan Ecem Çalhan şu anda 23 yaşındadır. Aslıhan Kapan Şahin 2000 yılında İstanbul'da doğmuştur. 10 numara İsmail Demirci. İsmail Demirci 13 Kasım 1984'te Ankara'da doğdu. 11 numara Aslıhan Güner. Güner 17 Aralık 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. 12 numara Cengiz Bozkurt. Cengiz Bozkurt 24 Aralık 1965 yılında Nevşehir Gülyazı'da dünyaya gelmiştir.